Mutlak sahibi ve mutlak gücüdür. Allah'ın muradına karşı hiçbir kuvvet ve kudret karşı gelemez. Zariyat suresinin kırk altıncı ayeti kerimesine geldik. Bunlardan önce Nuh kavmini de helak etmiştik. Çünkü onlar yoldan çıkmış bir toplum idi. Hazreti Nuh aleyhisselam da kavmi arasında dokuz yüz sene yaşıyor. Nihayet Allahu Teala'ya "Ya Rabbim, bu kavim artık inanmıyor" deyince Allahu Teala Hazreti Nuh'a gemi yaptırıyor. Bunları da burada izah edeceğiz inşallah. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavmi Firavun, Ad ve Semud kavimlerinden evvel Allahu Teala Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kavmini helak etmiştir. Çünkü bu kavimde yoldan çıkmış bir kavim idi. Hazreti Nuh Aleyhisselam kavmi arasında dokuz yüz altmış sene kadar yaşadı. Kavmine Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığını söylemesine rağmen kimse kendisine inanmadı. Evet. Babası oğluna nasihatte bulunur. Derdi ki, biz babamızdan nasihatliyiz, biz de size nasihatte bulunuyoruz. Bu adam ölmez, onun için bu adamın laflarına inanmayın derlerdi. Allah-u Teala da Hazreti Nuh Aleyhisselam'a bir gemi yaptırır. İnanan insanlardan ve mahlukatlardan birer çift gemiye aldırır. Arkasından bir tufan vererek yeryüzünü sular altına bırakarak bir tek canlı bırakmaz. Bu şekilde Allah'a ve peygamberlerine inanmayan insanların akıbetlerinin hem dünyada hem de ahirette çetin bir azap olduğunu insanlara bir ibret olarak bildirir.